Herkese merhaba yeniden. Biraz önce şey bitti. Telefonda bir arama geldi. Kamerayı kapattı telefon. Onun için kusura bakmayın. Şimdi yeniden aynı şekilde açıyorum. Şu anda Aiwa'yı. Şimdi Aiwa'yı dinleyeceksiniz.
No deep brown eyes, no golden skin to hypnotize, to pull me in. No ocean smile any fool could see that it's warm, oh, lonesome me. Well, I did my best just to make you stay. You shut it down, you run away. You toss and turn, crash and burn, slept right through. Oh, oh, lonesome you, oh, to me. Well, I'm not the same as the day before I ever knew your name. I close my eyes and I won't see. Oh, oh, lonesome me. Mm-hmm. Yeah, you run away. Well, I curse the past in those golden rings that we once wore back when we were kings. Sweet memory, you won't let me be. Oh, oh, lonesome me. Oh, oh, lonesome me. Oh, oh, lonesome me. Yeah. Will you run away?
Şimdi aynı testi gene Aiwa'da yaptık. Eğer imkanınız varsa kulaklıkla dinleyebiliyorsanız çok iyi olur. O kulaklıkla mutlaka ses kalitesini anlayabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü kabinin içi boşken o basın aşırı gücü ve uğultusu zaten çok rahatsız edici bir ses çıkartıyor. Tabii bu net müzik dinlemek isteyen kişilerle ilgili söylüyorum ben. Ama tabii kabin eğer kabinin bir nasıl söyleyeyim duvarları daha sağlam olursa veya bir doygunluğu olursa o zaman ses daha farklı çıkıyor. Daha net çıkıyor. Bunun farkını göstermeye çalıştım. Mutlaka zaten bazı kişilerin de mutlaka bununla ilgili zaten farkındalıkları vardır yani bir şeyleri fark etmişlerdir. Hani elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.